Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda maalesef tam çekememişim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Şöyle de hemen bir tanıtım yapacağım arkadaşlar. Şöyle motorumu bağladım hemen altına çift taraflı bant ile. Sonra buradan yanına lityum pillerimi bağladım. Oradan USB Arduino kablosuyla buraya getirdim Arduino'nun. Sonrasında yanına da bir buton bağladım. Şimdi şöyle arkadaşlar, Arduino ile Arduino'nun GND ve 5 volt şeyi var arkadaşlar, görüyorsunuzdur. Bir tanesini 5 volta, bir tanesini de GND'ye bağladım arkadaşlar. GND kablosunu aldım. Timsah kablosuna bağladım krokodil. Oradan sonra da arkadaşlar butona bağladım. Diğer arkadaşlar 5 volt kablosunu alıp motora bağladım. Motorun bir kablosunu da arkadaşlar butona bağladım. Şöyle bir hemen test göstereyim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Butona bastığımda şöyle dönmeye başlıyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir göstermem gerekecekse eğer. Böyle dönüyor. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bakın uçuyor arkadaşlar şöyle. Kablodaydı arkadaşlar. Bir dakika. Dur bakayım. Şunu arkaya atalım. Tamamdır, oldu. Tekrardan çalıştır. Arkadaşlar şurada mesela bir şey buldum. Hemen göstereyim. Bakın şöyle küçük bir şey. Hemen basınca butonu çalıştıramadım. Tamam, oldu. Bakın arkadaşlar. Şöyle tutunca arkadaşlar uçmaya başlıyor hepsi. İşte bu kadar arkadaşlar. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu telafi videosuydu.